Sedef hastalığı derinin en üst tabakasının fazla çoğalması ve yeterince dökülememesi sonucu deride kızarıklık ve kabuklanmayla seyreden uzun seyirli, yani kronik, müzmin, sık görülen bir deri hastalığı. Sedef hastalığı her yaşta, her kişide görülebiliyor. Sedef hastalığının oluşumunda öncelikle genetik yapı önemli. Bazı kişiler genetik olarak sedef hastalığına daha yatkın. Çocukluk çağı bu genetik yapı dışında bazı faktörler sedef hastalığının oluşumuna ve şiddetlenmesine katkı sağlıyor. Bu çocukluk çağında daha çok geçirilen üst solunum yolu enfeksiyonları. Erişkinlerde ise özellikle aspirin ve bunların akrabası olan antiromatizmal ilaçların kullanımı, psikolojik stres ve metabolik problemler. Metabolik problemler üzerinde özellikle durmak istiyorum. Son zamanlarda sedef hastalığının diyabet, kolesterol yüksekliği, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, tiroid fonksiyon bozukluğu gibi metabolik hastalıklarla yakın ilişkide olduğu kanıtlanmış. Biz de gerçekten pratikte sedef hastalığı için muayene ettiğimiz hastalarda bu tür hastalıklara normalden çok daha fazla rastlıyoruz. Bu yüzden sedef hastalarının sağlıklı bir beslenme ve yaşam tarzı tutturmaları tedavinin en önemli aşamasını oluşturuyor. Burada da karbonhidrat tüketiminin kısıtlanması, şeker, un ve bunları içeren tüm gıdalar, patates, pilav, makarna gibi yiyeceklerin az tüketilmesi ya da tüketilmemesi ve bedensel hareketliliğinin arttırılması hem sedef hastalığının gidişatı açısından hem de metabolik hastalıkların seyrinin düzelmesi açısından çok önemli. Sedef hastalığını tedavi etmek istediğimiz zaman hastanın yaşına, hastalığın şiddetine, eşlik eden başka hastalıklara göre seçtiğimiz birçok farklı tedavi yöntemi var. Bunlar bazen basit bazı merhemler ve nemlendiricilerle sınırlıyken daha ileri aşamalarda ağız yoluyla kullanılan bazı tabletler, ultraviyole ve lazer tedavileri, biyolojik ajanlar dediğimiz son yıllarda kullanıma giren 15 günlük, aylık ya da 2 aylık enjeksiyonlar şeklinde kullanılan ajanlar tedavide yer alıyor. Burada en önemli olan nokta sedef hastasının hastalığını iyi tanıması, bilmesi ve kendine bir hekim seçip bunun kontrolü altında tedavi sürecini devam ettirmesi, tıpkı diğer Diyabet, yüksek tansiyon gibi diğer kronik hastalıklarda olduğu gibi hekiminin tavsiyelerine uyan, kontrollerini düzenli yaptıran hastalarda sedef hastalığına bağlı yaşam konforundaki bozulma en az düzeyde olacaktır. Ancak şunu vurgulamak istiyorum, sedef hastalığında işte bir tedavi uygulayalım, sedef tamamen geçsin ve bir daha da çıkmasın gibi mucizevi tedaviler yoktur. Burada önemli olan takip ve uzun süreli tedavidir.